Bize göre değil, bizim için değil, siyah beyaz demek. Çirkine o hala, zalime pekala, yoksula olmaz demek. Biz böyle görmedik, haramı bilmedik, eğilmedik bükülmedik Bu şehirde olmaz terk edip gitmeli Yalnız kurt yenilmemeli Biz böyle görmedik haramı bilmedik Eğilmedik bükülmedik Bu şehirde olmaz Dağlara gitmeli Yalnız kurt yenilmemeli Benim sana meydan okumam Alışkın olduğun gibi kurşunlarla Öfkeyle şiddetle olmayacak Ben aksine Sevgiyle meydan okuyacağım sana Sen de ancak Yumruklarından Kurşunlarından vazgeçtiğinde mutlu olacaksın ve o gün gelene kadar ben seninle mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğim yaman kırığım <laughs> Bize göre değil Yabanın bağında Dal olmak Gül olmak Bize göre değil Çirkefin elinde Del olmak Zul olmak Biz böyle görmedik Haramı bilmedik Eğilmedik ...bükülmedik... ...bu şehir de olmaz... ...terk edip gitmeli. ...yalnız kurt yenilmemeli. ...biz böyle görmedik... ...haramı bilmedik... Eğilmedik, bükülmedik... ...bu şehir de olmaz... Dağlara gitmeli, yalnız kurt yenilmemeli. Sana umutlarımı getirmiştim ötelerden, bir de hasretimin. Giderken götürecek değilim, sende kalsın. Evleti zulümlere ve boyası dökülmüş bu şehre inat. Umutlarımı besle, hasretimle büyü, sil gözyaşını ey yar. Gidişim sonsuzluk perdesini aralayacak. Başaklar boy verecek. Balalar soy verecek. Türküler söyleyeceğiz. Belki kurt yalnızlığı düşecek hissemize. Hüzünler saracak ufkumuzu. Hüzünler. Hüzünler taze baharlar gibidir. Unutma bahar senin içinde. Nereye gidersen götürürsün. Taze tomurcuklar şimdi kavuşma zamanı diyorlar. Türküler söyleniyor bir yerlerde. Meşeler güvermiş. Varsın güversin. Söyleyin o yara. Durmasın gelsin diyor türküler. Şimdi ses ver artık. Yüreğini yüreğime ekle. Yüreğini yüreğime ekle. Kanatlansın türküler.